Evet. Şimdi bir tane daha e, alıştırmamız var. Biraz sebep ve açıklaması. Por qué. Por qué ne demekti?
Neden?
Neden?
Niçin?
Niçin?
Ayrı yazılıyorsa ama.
Ve aksan.
Aynen.
Ayrı yazılıyor, aksan var. Neden? Niçin? Bitişik yazılıyor, aksan yok.
Çünkü.
Çünkü. Bununla hemen hemen aynı anlamda diye bir kullanımı var İspanyol. Şöyle ki anlam olarak porque'den çok uzak değil. Şöyle nasıl ayırt edebiliriz bunu anlam olarak? Bu biraz daha kibar değil ama arkadaşına da söyleyebilirsin, ona bir problem yok.
Kibar mı diyebilirsin? Böyle
Daha yumuşatılmış hali bu.
böyle hani aynen.
Fabuloso'ya batırılmış hali gibi.
Suç işlemişsin de böyle.
<laughs> İlla suç sonunda olmak zorunda ama evet mazeret bildiren bir şeydir.
<laughs>
Bu biraz daha kesindir. Mesela atıyorum arada nasıl bir fark olabilir?
Türkçe'de de sanki o ikisi arasında öyle bir fark var ya.
Evet.
Yani
Yani ince bir fark var böyle.
Ama şöyle ki çok fazla kullanmıyoruz.
çok ince gibi. Ha?
Şimdi şöyle ki diye başlayıp mesela bizde de açıklama yapmaya çalışırken oluyor.
Ondan kaynaklanıyor.
Aynen.
Şimdi şöyle ki
Ama mesela atıyorum şey, e, sinemaya gidelim, şimdi şöyle ki falan diye açıklama yapmazsın arkadaşına.
Evet.
Onu kastettim. Kullanım var ama arkadaşına ha, sen yaparsın.
Sen kimlerle arkadaşsın?
<laughs> Tamam, Tuğba yapıyor, okey. Hani çok sık kullandığımız bir şey değil.
evet,
Çünkü kadar değil. Çok rahatlıkla Türkçe'de sinemaya niye gitmiyoruz? Çünkü zamanım yok diye. O işte biraz yumuşatıyor. Mazeretini bildirirken hani bak bu mazeret ne olur kusura bakma. Şöyle ki zamanım yok.
Hı hı.
Hani ben de isterdim ama olmuyor işte.
Ha, biraz mühim mühim yapıp kıvırırken mi?
bahane gibi.
Mihim mihim.
Mühim mühim mühim
Tam senlik.
mühim.
<laughs> Da arada böyle bir nüans var. Çok dağlar kadar değil ama bu daha çok mazeret bildiren açıklayıcı. Bu biraz bir tık daha kesin.
Tamam.
Ona göre okuyup çevirelim. Ha, bir de <laughs> bunu eşleştirmeniz gerekiyor.
Eşleştiririz.
Hadi bakalım.
Por qué? Por qué estás en casa? Neden evdesin? Niçin evdesin?
Ha.
Ee, buli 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 buli. Ha.
<laughs>
Por qué estás en casa?
¿Por qué estás en casa?
Niçin evdesin?
Niçin evdesin? Niye evdesin?
Ee, ya es que estoy enferma. Şöyle ki e, hastayım.
Şöyle ki hastayım.
Por qué no venís al cine? Ee, neden sinemaya gelmiyorsun?
Venís, dikkat et.
Tamam. Por qué no venís al cine?
Okey. Hı hı.
Neden sinemaya gelmiyorsunuz?
Neden sinemaya gelmiyorsunuz?
Porque tenemos mucho trabajo.
Porque tenemos mucho trabajo.
Çünkü çok işimiz var.
Çünkü çok işimiz var.
Porque no, al, e, porque no hablas con Alba? O, Alba ile neden konuşmuyorsun?
Alfa ile neden konuşmuyorsun?
Porque estoy muy enfadada con ella.
Enfadado. Estar enfadado, enfadada, kızgın olmak.
Kızgın olmak.
Ee, burada şimdi kullanılan prepozisyon farklı. <clears throat> Biz birisine kızarız. Onlar birisi ile. Kullanılan prepozisyon farklı, ona lütfen dikkat. Birisi ile kızgın olurlar onlar.
Kızışmışlar yani.
Karşılıklı.
<laughs> Hayır, öyle değil.
Da anladım onu.
Birlikte o, o hal durumdayız. Kızgın hal durumdayız. Tamam?
Hı hı.
Dolayısıyla e, söyleyen kişiye göre mesela ben kızgınsam işte ben estoy enfadada. İşte erkek söyleseydi estoy enfadado. Ona göre de eril dişilik. Tamam? Çünkü ona kızgınım diyor. Okey.
Porque estoy muy enfadada con ella.
Budur. Çünkü ona çok kızgınım.
Çünkü ona çok kızgınım.
Bugün yapacağım.
Buyurun, inşallah bekliyoruz.
Okuduğunu okuyayım hocam.
Oku.
¿Por qué no vas al médico?
¿Por qué no vas al médico?
Niçin doktora gitmiyorsun?
Niçin doktora gitmiyorsun?
Es que he olvidado la cita. Cita. Şöyle ki randevumu unuttum. Unutuyorum. Unuturum. Unuttum.
Ha evet, unuttum, özür dilerim, bu geçmiş zaman. Unuttum diye yazın üstüne. La cita, randevu. Evet, doktorda alınan randevu. He olvidado la cita, randevuyu unuttum. Geçmiş zaman diye üstüne not düşün. Büyük bir ihtimal bir sonraki ünitede zaten buna başlayacağız.
¿Por qué no cenas con nosotros?
¿Por qué no cenas con nosotros?
Es, ha, çevireyim.
Hı hı.
Ee, neden bizimle yemek yemiyorsun? Akşam yemeği yemiyorsun.
Hı hı.
Ee, es que no tengo mucho hambre. Şöyle ki çok aç değilim.
Bu kadar. Tamam mı?
Tamam.
Peki.
Gracias.